Bulunduğun yıl iki bin on dört. Sıkıldın ve bir korku oyunu indirmek istiyorsun. Arıyorsun, arıyorsun, yaklaşık on dakika aramadan sonra bir korku oyunu buluyorsun. Oyunun ismi Five Nights at Freddy's iki. Ama oyun paralı ve sende de para yok. Bu nedenle de oyunu mağazasından indirmek yerine aklına bir fikir geliyor. Korsan indirmek. Yaklaşık yirmi tane site gezdikten sonra son bir kez şansını denedin ve o siteyle karşılaştın. Aptoide. Arayüzü tamamen mükemmel. Sanki Google tarafından onaylanmış bir siteye benziyor. Sanki ne indirsen indir güvenli gibi. Ve sen de siteyi gördükten sonra aşırı heyecanlandın ve arama kısmına Five Nights at Freddy's yazdın. Oyun yaklaşık on dakika bir süreyle yüklendi ve sen de dedin ki sonunda bu oyunu oynayabiliyorum, hem de para vermeden. Oyun ilk başlarda normal görünse de sonralarda oyunda gariplikler yaşanmaya başlıyor. Ani F P S düşüşü, ekrandaki karıncalanmalar. Sen de telefonumda sorun vardır deyip oynamaya devam ettin ve beşinci güne geldin. Ve hiç beklemediğin bir anda ekrana bir jumpscare çıktı. Telefonun kapandı, ne tepki veriyor ne de bir işaret. Bugün virüsü olan bir oyunu, yani Five Nights at Freddy's iki oyununun virüslü halini inceleyeceğiz. Başlamadan önce aşağıdan bir videoyu beğenip bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Hype puanlarınız varsa da videomda kullanabilirsiniz. Şimdiden çok sağ olun. Eğer ki bu dediklerimi yaptıysanız ve arkanıza da yaslandıysanız hadi o zaman videomuza geçelim. Her şey iki bin on dörtte başladı. FNAF oyunu gün geçtikçe daha da popüler oluyordu ve hayranları da çok fazlaydı. Kimisi oyunu satın alıyordu, kimisi ise parası olmadığı için videolarını izlemek zorunda kalıyordu. Oyunun mobil hali Play Store'da vardı ama halen pahalıydı. Bu yüzden mobil, P C fark etmez, parası olmayan videolarını izlemek zorundaydı. Bir sürü FNAF sürümü vardı ama en çok sevilen FNAF iki idi. Bu yüzden de zararlı yazılımcı insanlar bu oyunu hedef aldı ve Aptoide sitesine masum gibi görünen FNAF ikiyi yüklediler. Ve sadece Aptoide değil, diğer bütün A P K sitelerinde virüslüydü. Çünkü o sitelerdeki oyunları sitenin kurucusu yapmıyor, başka insanlar oraya kendi kodladıkları korsan oyunu yolluyordu. Oyun çok masum duruyordu. Profili gerçek bir FNAF oyunu gibiydi. Bu nedenle de herkes inanıp bu tuzağa düşüyordu. Genellikle diğer sitelerdeki FNAF'ı indirmeyi denediğinizde bu dosya şu anda mevcut değil uyarısı veriyordu. Ancak kullanıcılar Aptoide adlı siteden oyunu indirdikleri zaman dosya açılıyordu. Zaten Play Store'da mevcut olan bütün oyunlar paralı parasız burada vardı. Yani bildiğin o zamanın korsan Play Store'u diyebiliriz. Siteyi keşfeden kişiler diğer oyunları fazla s*** takmıyorlardı. Çünkü asıl bu siteyi keşfeden kişiler FNAF tayfasıydı. Diğer oyunlar da çok fazla sayıda indirme almış olsa da FNAF kadar indirilmemişti. FNAF tayfası bu siteyi keşfettikten sonra herkes merak edip direkt oyunu aratmaya başlamıştı. Normalde bu tarz platformlarda popüler olan oyunları arattığınızda binlerce, hatta milyonlarca sonuç çıkar ya. İşte burada durum tam tersiydi. Milyarlarca kez oynanmış oyun her yerde adı geçen FNAF ikiye ait sadece tek bir sonuç çıkıyordu. Ve oyunu indiren kişi sadece bir kişiydi. Bu zaten başlı başına bir garipti. Çünkü böyle bir oyunun tek bir indirme sayısı alması kimsenin kafasına yatmıyordu. Bazı kişiler de şöyle diyordu: sitenin ilk zamanlarında pek bilinmediği için neredeyse kimse kullanmıyormuş. Bu yüzden de ilk defa oyunu arattıklarında gerçekten sadece bir kişi indirmiş. Bu olan şey daha da tuhaftı. O indirmenin kime ait olduğu hiçbir şekilde görünmüyordu. Profil yok, isim yok, kullanıcı izi bile yok. Sanki o indirmeyi yapan kişi sistemden özellikle silinmiş gibi.
FNAF topluluğu ise bunu duyunca iyice paranoyak olmaya başladı. Çünkü tek bir indirme sayısı olması, indiren kişiyi görememen, oyunun garip Stingray versiyonuyla eşleşmesi, hepsini bir araya koyunca olaylar daha gizemli bir hale geldi. İnsanlar bu oyunu ilk indiren kişi kimdi, niye gizlendi, yoksa virüsün kaynağı o muydu diye tonla teori üretmeye başladılar. Sonrası zaten çorap söküğü gibi geldi. Site yavaş yavaş popüler olmaya başladı. Herkes girip bakmaya, araştırıcılar video çekmeye başladı. Ama ne kadar kullanıcı çoğalırsa çoğalsın o ilk indirmenin sahibi hiçbir zaman ortaya çıkmadı. Bu da olayı daha ürkütücü ve daha karanlık bir hale getirdi. İkinci yükleyecek olan kişi bu oyunu bir gözden geçirdi ve gözüne bir şey takıldı. Gözüne takılan şey Five Nights at Freddy's Stingray. Bu Stingray oyunun normal versiyonunda bulunmuyordu. Sadece korsan olan sürümünde bulunuyordu. Bu Stingray ne diyecek olursanız bu korsan versiyonu siteye yollayan adamın nickiydi veya orijinal ismiydi, o kadarını bilmiyorum. Oyunu yükleyen kişilerden sadece birkaç tanesi daha oyunu yüklemeden bir gariplik olduğunu anladı ve siteyi indirmeden terk ettiler. Ancak inatçı olan FNAF tayfası da bu versiyonu indirip cihazına kurdular. Oyun normal bir şekilde kuruldu ve oyuna giriliyordu. Ancak oyuna girdikten sonra cihazına bir uyarı geliyordu. Uyarıda şunu diyordu: FNAF Stingray adında indirdiğiniz oyun cihazınıza zarar verecek, başka insanlara S M S gönderecek, mesajlarınızı okuyacak ve sistem ayarlarını da değiştirecek. Çoğu indiren kişiler bu uyarıdan sonra direkt oyunu sildiler ancak okumayıp kabul eden kişiler o an kaderini kendileri seçti. Oyun oynanıyordu. İlk geceler normaldi. Sanki orijinal bir FNAF iki oyunu gibi. Ancak dördüncü ve beşinci geceden sonra oyun çok garipleşmeye başladı. Oyunda olan ani F P S düşmeleri, ekrandaki karıncalanmalar ve orijinal sürümde olmayan ani jumpscare'lar. Oyuncular bu durumu yaşadıktan sonra tuzağa düştüklerini anladılar ve oyunu hızla silmeyi denediler ancak bu tabii ki işe yaramıyordu. Ve fark ettikleri bir diğer şey ise oyunu siteden indirirken profili normaldi ancak şimdi baktıkları zaman FNAF'ın yüzünün bir tarafı siyah bir tarafı ise normal olduğunu fark ettiler. Ancak oyunun ismi de bir garipti. Stingray yazısının yanında çevirisi olmayan bir Arapça bir yazı vardı. Daha önceden bahsettiğim jumpscare'e ayrıntılı bir şekilde bakalım. Alın size oyunda beşinci geceyi tamamlayıp altıncı geceye geçtikten sonra ortaya çıkan görüntü. Bu jumpscare bittikten sonra söylentilere göre telefon panik moduna giriyor ve sıfırlanmasını beklememiz gerekiyormuş. İlk başta söylediğim gibi oyun başta size uyarı veriyor ve kabul etmek tamamen sizin gönlünüze kalmış. Ve dediğim gibi cihazın ayarlarını değiştirebiliyordu veya silebiliyordu. İşte jumpscare geldiği anda oyun bu dediğini harfiyen yerine getiriyordu. Birçok söylenti de şu şekilde, hani ilk başta demiştim ya üçüncü ve dördüncü gece normal geçiyor diye. Aslında o normal geçiyor dediğim üç dört gecede ayarlarınız değiştiriliyor, sahte S M S'ler atılıyor, cihazınıza birden fazla virüs bulaşıyordu. Bu FNAF versiyonu Instagram'da ve TikTok'ta çok popüler olmuştu. Asıl söylenecek soru şu: bu FNAF iki uygulaması gerçek mi? Birçok kişinin aklında bu soru var ve cevaplıyorum. Tabii ki gerçek. İnternette bir sürü kişi çıkıp yok böyle virüs, uydurmayın, sallama bunlar diye yalanlamaya çalışsa da aslında bir dönem gerçekten böyle garip olaylar yaşanmıştı.
Öyle bir konu ki sadece forumlarda konuşup geçilmedi. YouTube'a bile uzun uzun videoları yüklenmişti. O videolardan birinde adam direkt Stingray virüsünün bulunduğu FNAF ikinin gameplay'ini paylaşmıştı. Oyun açıldıktan sonra başlangıçtan sonra her şeyi kaydediyordu. İlk başlarda oyun normalmiş gibi ilerliyordu. Hiçbir tuhaflık yok gibi. Animasyonlar aynı, oyun aynı derken iş ilerleyip oyunun sonuna doğru yaklaşınca o meşhur an geliyordu. Milletin anlattığı olay videoda birebir oluyordu. Bir anda ekran kararıyor, görüntü bozuluyor, glitch sesleri geliyor ve pat diye karşına öyle bir jumpscare çıkıyordu. Videoda kesilmeden devam ediyordu. Yani montaj falan değil, tamamen ham görüntü gibiydi. İşte bu yüzden çoğu kişi yalan bile dese o dönem gerçekten böyle şeyler yaşandığına inanan çok insan var. Çünkü ortada kanıt diye gösterilen bir sürü kayıt var. Ve hepsi de oyunun sonlarına geldiğinde aynı şekilde çöküp o jumpscare'ı veriyordu. Yani olay öyle uydurma deyip geçilecek bir şey değildi. Bayağı bir dönem internette viral olmuştu. Bu video gündeme düştüğünden beridir herkes ben görmedim, yok öyle bir şey, kesin montaj deyip duruyordu ama aslı öyle değildi çünkü bu video gerçekti. Sahte olma ihtimali var evet ama görüntüler uydurma bile olsa virüsün kendisi tamamen gerçekti. Cihazı resmen elinden alıyordu. Kontrol sende değilmiş gibi takılıyordu. Sanki telefon başka birisinin elindeymiş gibi davranıp kendi kendine saçma sapan şeyler yapıyordu. Tanıdığın insanlara argolu mesajlar gidiyordu. Cihaz kendi kendine virüs indiriyordu ve hiçbir şeye basamıyordun. Ama yine de virüs kafasına göre program açıyor, kapatıyor, böyle paranoyak bir hale sokuyordu insanı. İşte bu olaylar olduktan sonra millet Aptoide sitesine düşman kesildi neredeyse. Yani bırak oradan oyunu indirmeyi, insanlar adını yazmaya bile korkar olmuştu. Ancak günümüzde halen bu siteyi kullananlar var. Eğer ki sen de bu siteyi kullanıyorsan videoyu beğen ve abone ol. Çünkü Aptoide sitesi hakkında bir video gelecek. Eğer ki senin de aklında bana vereceğin fikirler varsa yorumlar kısmına yazmayı unutma. Yazdığın zaman eğer ki fikriniz seçilirse yorumunuzu videoda göstereceğim. Tekrardan uyarıyorum, kesinlikle böyle sitelerden bir şey indirmeyin. Çünkü buraya konulan uygulamaların hiçbir şekilde kaynağı bilinmiyor ve taraması da yapılmıyor. Yani sorun Aptoide sitesinde değil, o virüsü oraya yükleyen orospu çocuğunda. Eğer ki korsan oyun indirmeden duramıyorsan evdeki başka telefonlarda deneyebilirsin veya çok güvendiğin bir yerden indirebilirsin. Ama indirdiğin yer kesinlikle güvenilir olsun ki böyle bir jumpscare'la karşılaşmayın. Eğer ki videom hoşuna gittiyse aşağıdan bir videoyu beğenip bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hatırlatayım, eğer ki kanalıma üyelik almak isterseniz yirmi beş veya otuz beş T L karşılığında alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Eğer ki bu dediklerimi yaptıysanız o zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.